Evet. Büyük bir dağınıklıktan sonra kimler burada kimler burada değil. Evet bakınız. Buradayım. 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 Ama havuç yok. Ben buradayım. İlk buradayım. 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 Herkes tamamsa sıradaki gideceğimiz yer. Yine unuttuğumuz birileri varmış. Hadi gelin. Hoppala. Unuttuğumuz yine kim olabilir ya? Ya biz Ece'yi unuttuk. Ece unuttuk. Ece unuttuk ha. Ece unuttuk. Bir dakika, biz bir daha unutmuş Enderman. Enderman burada. Ben girmeliyim. Siz yeniden şifre çözmek kalırsınız. Hı. Kankarı da unutmuştuk biz. Kankarı da unutmuştuk. Gel Enderman, sen de listede sen yoksun. Çıkartalım. Enderman. Tamam. Kankarı da unuttuk biz. Kankarı en sona bırakırız. Kankarı en sona bırakırız. Evet. Şimdi de kimi bulalım? Ece mi? Ece bulacağız hadi. Gelin Ece bulalım. Ece bulacağız. Please. Evet hadi Ece bulalım. Evet hemen Ece bulmamız lazım. Ece bulalım, Ece bulalım, Ece. Hadi hadi çabuk Ece bulalım. Kim gidip Ece bakacak? Biz. Tamam. Siz gidin bakın Ece. Ece acaba nerede olabilir? Ece acaba. Ece. Neredesin? Ece neredesin? Bu değil. Bu değil. İşte Ece burada. Ben de kankar. Aa, bir vuruşta iki taş. Hadi gelin gidiyoruz. Hadi gidelim. Hadi gelin gidiyoruz.
Bakın bir vuruşta iki taş bulduk. Oo. Sanki birileri daha vardı ama hatırlayamıyorum. Kim olabilir ki? Hatırlamaya çalışıyorum. Biri daha vardı. Kimdi o ya? Kimdi?
Ben şöyle
Ana! Cük.